Look, look, all the niggas know I be flexing. I do 15 on my check-in. Been with when I'm stepping. 38 for the weapon.
Açtım. Gel.
Geldim, geldim.
Vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun?
Bebekte adın Natasha dedim uzatma bebek.
Yat aşağı yalat aşağı. Açtım. Açtım gelin. Vur. Vur düşür.
Lan bug'da kaldı.
Bizim yolumuz sevgi, dostluk, kardeşlik yoludur.
Ne oluyor?
At Umut onu.
Taksi lazımdır abi.
Ne oluyor?
Yattı
Adamla arkadaş oldum. Arkadaş oldum.
Arkadaş olduk.
Oğlum adam nerede?
Öldü mü?
Yere.
Ha öbür öldü mü?
Allah rahmet eylesin.
<laughs> Yedik adam.
Yam yam var. Saldırıyorsunuz.
Adam bana vurmayı kesti.
Gönder abim var, abim göndersin onları. Ya çabuk ya.
Oğlum sakin ol lan.
Kardeşim rahat oluyorsun öncelikle. Panik yapma. Abim burada yarram.
Run.
Aşağı inmiştir adam. Ençidi <laughs> kaç.
Şaşırt bizi.
Efendim? Görebilecek miyim doktor?
Sen tek başına bir ordusun. Namusum şerefim üzerine tek başına bir ordusun. Allah senin bahtını açık etsin.
Beyin bedava.
Öldüm. Aldılar.
Bu nedir ya? Benim hasta annem var. Görürse perişan olur ya. Bırakın beni gideyim abi ya. Garibanım ben abi.
Acıma yetime döner koyar diye bir laf var. Onu biliyor musun sen?
Home'um yok mu oğlum benim orada? Home almamışım ben tabii.
Hadi salla bye bye bebek, bye bye bebek, yok sana gerek yok.